E, stokçuluk konusunda şöyle bir şey söyleyebiliriz, size aktarabiliriz. E, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde e, ticaretle alakalı, ticaret ahlakıyla alakalı ve mallarla alakalı bizlere hem yol göstermiş hem de uyarmıştır. E, nitekim Bakara suresi iki yüz seksen ikinci ayet-i kerimede e, insanların işte ticaret ahlakıyla nasıl e, ticaret yapmaları gerektiği hususunda bize yol göstermiş ve aynı şekilde e, Nisa suresi yüz altmış birinci ayet-i kerime ve Araf suresi seksen beşinci ayette, ayetlerde ise e, bizlerin o ticaret mallarıyla alakalı nasıl bir çalışma, nasıl bir ticaret yapmamız hakkında bizlere bilgi vermiştir ve uyarmıştır aynı şekilde. E, bu konuyla alakalı bir hadis de paylaşalım. E, Hazreti Ömer radıyallahu anh e, şöyle bir e, rivayeti vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den e, şöyle buyurmuştur. E, insanlar insanların e, insanlara satmak üzere bir malı getiren kimseye Allah rızkını, Allah rızık verir. Yalnız e, o kişi o malı stoklayıp kara borsaya düşürür ise Allah o kimseye lanet verir. Yani bu şekilde burada stoklamanın Allah'ın lanetine düçar olacağını görmekteyiz. Aynı şekilde bir hadis daha rivayeti var. İbni Ömer'den radıyallahu anh'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kim bir yiyecek maddesini kırk gün süreyle saklar, yani stoklar ise o kişi Allah'tan uzaklaşır ve Allah da o kişiden uzaklaşır. Yani burada anlaşılan şudur. Bir malı stoklayıp işte halktan, toplumdan, e, fakir insanlardan saklayıp onu e, kara borsaya, yani onun fiyatının yükseleceği bir vakte kadar tut, tutan kimseye e, Allah Azze ve Celle hem lanetini veriyor hem de o kimseden uzaklaşıyor. Yani şu an görüyoruz toplumumuzun durumunu. Toplum e, hem maddi olarak hem de manevi olarak, gerçek manada manevi olarak bir e, sarsıntı içerisindedir. Maddi olarak e, stoklama konusunda esnafların, özellikle büyük esnafların yapmış olduğu bu stoklamadan dolayı ciddi anlamda etkilenmektedir halkımız. E, bu konuyla alakalı şöyle bir hadis de söyleyebiliriz. Merhamet edene Allah da merhamet eder. Merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Yani biz şunu görmemiz gerekiyor.
Bir insan iyiliği yapıyor ise Allah da muhakkak o insana iyilikte bulunacaktır. Ama o insan kötülük namına bir şeyler, bir çaba, bir gayret içerisinde olur ise muhakkak ki Allah o kimseye yapmış olduğu o çabayla birlikte cezalandıracaktır. Bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yine şunu da söyleyebiliriz. Bu stokçularla alakalı bunlar e, üç beş kuruş fazla kazanacak, fazla kazanma hırsıyla e, işte aç kalan çocuklar ve e, günübirlik nasıl geçimlerini sağlama derdine düşmüş olan anne babalar ve aynı şekilde asgari ücretle çalışma gayreti içerisinde olan bu halkımızın ahı onların üzerinde oluyor. Yani bunu unutmamaları gerekiyor. Gerçekten e, biz hani diyoruz ya, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan biliyoruz. Kendisi e, komşusu aç iken kendisi tok yatan bizden değildir. Gerçekten bu durum böyledir. Kendileri tok olduğu halde aç olan insanların durumlarını bilmeleri, onları e, her daim anlamaları, hatırlamaları gerekiyor. Bizler Allah yolunda bir şeyler sarf ettiğimiz sürece muhakkak ki Allah da bize fazlasıyla verecektir. Bizler insanlara, topluma huzur ve e, ferahı, rahatlığı, e, güveni sağladığımız sürece Allah Azze ve Celle de bize o ortamı, o güzelliği ve o güzellikte yapmış olduğumuz bu gayrete binaen bize hayrımızı, ecrimizi verecek, verecektir. Stokçuluk yapanların bu hırstan bir an önce el etek çekip e, uzak durmaları, halkımıza güveni, huzuru, refahı, e, muhabbeti vermeleri, o ortamı sağlamalarını temenni ediyoruz. Stokçulukla alakalı e, şunu söyleyebiliriz. O kimselerden uzak durulabildiğince uzak durulması gerektiği hakkında bir hadis var. Yani bir kimse stokçuluk yapmış ise o kişiden eliniz geldiğince uzak durun. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, buyruğudur. Yani o kişiden uzak durulduğunuz sürece uzak durun. Uzaklaşın o kimselerden. Çünkü Allah'ın laneti onların üzerinedir. Allah'ın gazabı onların üzerinedir. Yaptıkları amel haramdır. Çünkü sadece kendi nefislerini etkilemiyor, kendi ailelerini etkilemiyor. Bu yapmış oldukları amel tüm toplumu etkiliyor. Yani bu manada baktığımız, baktığımız zaman e, onların yapmış olduğu bu stokçuluk kendi ceplerine üç beş kuruşun fazla girmesi değil, aksine kendi aile ve e, toplumlarını ciddi anlamda ifsad etme ve bozma gayreti içerisinde olduklarını görüyoruz.
Bundan dolayı dedik ya, onlardan onları görüyor, biliyor veyahut da e, tanıyor isek elimizden geldiğince onlardan uzak durmamız gerekiyor. Ki kendileri tabiri yerindeyse akılları başlarına gelsin, e, hatırlasınlar ve bilsinler. Allah'ın laneti onların üzerinde olduğunu ve Allah'ın onlardan uzak duracağını bilsinler.